Buradan başlayalım. Buranın çöpleri bu saate kadar alınırdı ama alınmamış. Hı. Gel bakayım. Evet, dün akşam video atmadım. Korkmayın, ölmedim. Arada bir artık dinleneyim diyorum. Kollarım bacaklarım tutmuyor kız. Yarın da hacamatçıya gideceğim gidebilirsem. Anam yokuşları in çık taşı taşı, ne yapsın adamın sırtı beli kolu. Kalkamıyor ki insan ağrıdan. Hadi bismillah. Hadi bakayım çık fren yokuşları. Çık çık çık. Gelen giden olmuş mu? Olmuş buraları. Şu yukarıya gideyim bakayım. Kim geldi? Anam gelmiştir buralara. Kız vallahi. Oh oh iyi. İyi kola mi kola. Allah. Ben şurayı bir halledeyim.
Gel bakayım seni de alayım. Gel annem. Gel sana mama vereyim gel. Bu eldivenleri de aldım da boy boy büyük. Gel. Gel kızım. Heh. Gel. Vallahi. <laughs> Buraları yemişler herhalde. Aynen. Buralarda bir şey yok. Orada da yok. Hadi Figen bakayım. Gezeceğiz boş boş. Allah'tan bir poşeti doldurdum. Ay kız. Bari bir şişe çıksaydı be. Gel canım. İkinci poşetime geçeyim. <clears throat> Tahammülüm yok. Oy, başka yok mu? Ay Allah'ım güç kuvvet ver. Bu nedir kız o yediğim, içtiğim hap? O da beni uyku yapıyor bana. Saç neydi o ya? Aman. Magnezyum, magnezyum. İçiyorum uyku hapından beter uyku getiriyor. Ay ben oraya nasıl uzanayım?
Evet, eldiveni de çıkarttım mecburen. Çok büyük, yapamıyorum onu. Yok mu bir şey? Gel seni de alayım mı? Pis misin? Yok, almayayım. Pis, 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 pis. Bir poşette her zamanki gibi ekmek. Poşet poşet atıyorlar. Dolu dolu. Gidiyoruz bakalım. Yağmur yağmış bayağı bir. Annem suları doldurmuş. <clears throat> Gel canım. Hemen bitin de gideyim eve. Evet, bayağıdır YouTube'dan canlı yayın açmıyorum biliyorum da. Hem YouTube'a hem TikTok'a konuş konuş iflahım kesiliyor kızım. Hava ne kadar güzel. Gel canım. Bir de şöyle boy boy tencereler çıksa ya. <laughs> Yatağı kesmişler. Bir baza da anam bulmuş getirmiş. Aha yağmur başlıyor. İyi ki dedim ha. Ne güzel, ne güzel gidiyordum. Ne güzel. Slow slow. Ay. <clears throat> Bekleyin geliyorum ben. Sizi alacağım birazdan. Burada bir şey yok. Orada da yok. Haydi dön o zaman. Ne kız, bugün cuma değil mi? Cuma. Tanrım biraz ümit ver şu karanlık bahtıma. Ay, yağmur hızlanmaya başlıyor. İyi verdi Allah bize bu sene yağmuru bence. Çok bile verdi. Gerçekten bak. Ben Allah olsam vermezdim böyle nankörlere. Kaç gündür şu ekmek onun içinde duruyor. Ezmiş arabayla. Oraya bir mama bir su kabı koysanıza. Bakayım benim zilli nerede? Manav turu yapabilecek mi? Yaşlandım artık, yaşlandım. Yaşlanırsın, yaşlanırsın. Yaşlanır da taşlanırsın. Mevlüt. Başka bir şey yok ya. Şuraya bak. Ah. Tamam, yağmuru çok seviyorum da. Her çıktığımda ıslanmasaydım iyiydi Allah'ım. Ay. Her gün bir karı gelsin benim yanımda benimle çöp toplamaya. Bu akşam ben geleyim mi yaz? Ben geleyim mi yazın yorumlara. Bakın kim geldi. <laughs> Benimki. Ay. Gel kız gel zilli. Gel. Neredeydin? Neredeydin? Gel bakayım. Gel. Sizin yuvanızı mamanızı yıkanların da Allah yıksın. Al. Gel buradan ye al. Piş, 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 piş. Hadi hadi işim var. Hadi kızım ye hadi. Ye bakayım bende manav turu var mı? Ay sen kibardın değil mi? Elden yiyordun. Gel. Gel. Piş, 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 piş. Ay gel gel. Gel. Piş, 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 piş. Gel. Gel. Aferin. Yemeğinin malını yerler, bilmem ne yapmayını yaparlar <laughs> diye bir aha. Kız pırasalara bak, alayım mı? Yok ya. Bir yemeklik pırasa var.
Şuradan biri alır inşallah. Kızım ne oluyor? Tamam, içindeki de olur. Niye bu kadar ağır anlamadım. Bunlar ıslanmış mı? Tam ıslanmamış herhalde. Desem de burada. Oy annem, mamalarınızı da mı döktü? Orospu çocukları bunlar. Dökerler yavrum, dökerler. Vatan haini bunlar. Allah peygamber haini düşmanı bunlar. Bilmiyorlar ki Allah'ı peygamberi, kıssalarını, sünnetlerini. Dökerler. Onların Allah'ı kitabı para olmuş. Yavrum. Gel küçük kız. Gel. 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 Bak ne var burada, gel. Onlar dökerse biz koyarız. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel, bugün geldi, gel. Gel. Gel annem. Gel, bugün tavuklu geldi, ye. Ya annem, siz misiniz döken? Sizler. Ye kızım ye. Biz size her türlü yetiştiririz Allah'ın izniyle. Bitti. Aa, yok. Gene kemirmişler sizi. Bu ara sokaktasınız abi, yavaş sürün ya. Deli oluyorum ya. Küçücük küçücük ara sokaklarda son sürat araba sürmek nedir? Ah. Bunu da atmışlar. Aslında kedilere iyiydi. Hadi biraz daha çık da şu poşetimi de doldurayım.
Bunlar ne kız? Kapak herhalde. Ne olsa olsun al gitsin yani. Altları nerede? Aha. Kız o ne? Tane tane çıkarıyor. Hamazing krem. Tarih nerede? Tarih bilmem kaç. Bakalım içinde var mı? Var. Tarihini göremedim ama senin. Ne işe yaradığına bakardık. Neyse bakarım internetten ne işe yaradığına. Al. Bakarsın egzama için çıkar. Her şeyi kullandım. Daha ne kullanayım? Ey salkım sütü. Estağfurullah. Bu benimki sevda değil. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun kız? Gel. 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 Pis, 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 pis. Gel kız. Gel anne. Al. Pis, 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 pis. Al. Pis, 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 pis. Gel. Al. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Gel kız. Gel. Al. Al. Yuttun mu hemen? İyi hadi sen, ben de gideyim. İşime bakayım. Sana da bir bakalım. Senin de için dışın bitmiş. Bir sürü ayakkabı var.
Her geçtiğimde kedi kulübesi sandığım fakat doğalgaz şeyinin borusunun olduğu yer. <laughs> Kız ne oluyor burada? Bu tarafa mı? Bu tarafa mı? Bu taraftan gidelim bakalım. Hiçbir şey de kalmamış ki bu taraflarda. Yolmuşlar. Aa, bebek bezi atmışlar bir poşet. Kimin bebeği var ki? Kime vereyim ben? Maksimum 4. Niye atmışlar ki? Alsam kimin bebeği var ki? Saf su ile dokunulmuş bebek bezi. Alayım mı kız? Kime vereceğim ki? Renklendirici. Al kız. Belki birisine lazım olur. Gecenin ganimeti. Bebek var mı ki bizim mahallede? Taşıdığıma da değmeyebilir. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Yavru vardı bir tane. Gel. Pis, pis, pis. Gel kızım. Gel. Pis, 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 pis. Gel. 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 Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Kız gel. Gel. Gel annem, gel kızım. Gel küçük kız, gel al. Gel, yerler yoksa senin mamanı. Bakalım gelecek mi? Gel pis, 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 pis. Gel pis, pis, pis. Anam bir bak üstüne çıkmaya çalışıyor onun. Gel pis, pis, pis. Çık onun üstünden. Çık. Gel pis, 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 pis. Gel, gel pis, pis, pis. Küçücük yavrunun üstüne çıkmaya. Gel pis, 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 pis. Gel. Gel pis, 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 pis. Gel annem. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel kızım. Al. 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 Allah'ım ne olacak bunların hali küçücükler. Heh? Aferin. Gel pis, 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 pis. Gel. Al, pis, pis, pis. Küçücük al. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel küçük kızım. Gel. Gel kızım gel. Benim küçük kızıma da öyle çık. Gel pis, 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 pis. Al. Gel pis, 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 pis. Allah kahretmesin. Gel pis, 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 pis. Gel oğlum. Gel. Al sen ye. Al bu gel. Pis, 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 pis. Ye. Küçük kız da yedi. Allah'ım burası hep küçük kedi dolu. Yemiş. Pis, pis. Gel. Gel. Al sana çantadan çıkacağız. Gel.
Gel mama getir. Ay. O kediler en fazla var ya 4-5 aylık var yok. Bak görüyor musun? Üstüne çıkmaya çalışıyor sarı kedi. Gel anne. Gel, mamalarımız bitmiş. Ön cephaneye koyalım biraz. Tüh. Gel. Dur bakayım. Gel anne. Ne buldun yiyorsun? Bir de benim ufak kızlar var, onları ayırdım. Giderken oraya koyacağım. Gel. Gel. Al. Al. Hı. Gel. Oo, daha hemen yuttun. Çok mu açsın? Dur kızım. Olduğunu sıktım anneciğim. Bu kadar bebeğim. Çocuk bezini de aldım. Kime vereceğim bilmiyorum. Kutu kola turu var mı bakayım? Var galiba. Yıkılma. Hadi bakalım. Şimdi diğer eldiveni elime geçireyim. Başlayalım. Yeni poşetim. Haydi bismillah. Dur bak. Gene olabildiği kadar pis atmışlar herhalde. Kızım sen niye durmuyorsun Allah aşkına ya? Ne var abi, bunu insan gibi ayırsanız bir tarafa, insanlar alıyor diye, değil mi? Yok, olur mu? Atabildiği kadar pis atıyorlar. Yapacak bir şey yok. İyi ki eldiveni atmamış.
Gel canım. Başka nerede var? Allah. Gel bakayım canım. Şunları da kediler yesin. Şuraya at.
Ananı sikim atladım atladım Berat benden bırakıyor istemiştim bir daha.
Kediler yer.
Hatta çok yatırım bizim.
Başka? Kız bu kadar mı kutu kola var? İmkansız. Dön bakayım şöyle. Zaten bir de çocuk bezi aldım başıma. Ne yapacaksam. Bir de su çıkarsa iyi olur. Yok herhalde başka. Bu kadar mı? Bitti mi? Bence bitmemiştir. İyi. Seni bir daha çevirmem lazım. Gel. Ben bir yerde gördüm sanki ya. Bitti mi? Bitti herhalde. Bu sefer bitti. Hadi bakayım. Sende ne var?
Şurada da etler var inşallah. Kediler görürsünüz. Ay! Ağzına senin. Ay başlayacağım seni de he.